Ne olur anla beni. Beni 9 ay karnında taşıyan kadını merak ediyorum ben. Ya bir annenin yavrusundan kopması kolay mı? Kim bilir ne geldi başına, kim bilir neye mecbur kaldı da gitmek zorunda kaldı. Ben bunu öğrenmek istiyorum. Abi sen annemin bizi niye bırakıp gittiğini biliyorsun, değil mi?
Biliyorum. Yıllardır da unutmaya çalışıyorum zaten. Tamam. Tamam Hançer bak. Sen de kurcalama artık, anladın mı?
Cemil annesini kurtarmak için her şeyi göze alacak ve bu süreçte Esma'nın ne kadar büyük fedakarlıklar yaptığını yüreğinin derinliklerinde hissedecek. Tam da bu kritik anda annesinin onları sebepsiz yere terk etmediğini, aksine onları korumak için sessizce acı çektiğini anlayacak. Hançer'in sözlerine hak verecek ve Esma'yı gerçekten dinlemek, onun hikayesini anlamak için ona samimi bir şans verecek. Sizce Esma çocukları uğruna her şeyi feda etmiş fedakar bir anne değil mi? Eğer benimle aynı fikirdeyseniz lütfen bir beğeniye basın. Diğer tarafta Sıla ile Engin arasındaki buzlar tamamen erimiş. Artık aralarında en ufak bir sır, en küçük bir gizli kalmayacak, her şey açık ve net olacak. Metin ise öfkesinin esiri olmak üzereyken Sıla'yı kendi çıkarları için kullanmaya kalkışacak. Ancak Engin buna asla izin vermeyecek. Çünkü Engin artık Cihan'ın yanında duracak, onu savunacak ve Esma'dan yardım isteyerek Cihan'ın bu karanlık durumdan kurtulmasını sağlayacak. Ayrıca Mukadder, Hançer'in Esma ile gizlice görüştüğünü öğrenince adeta bir volkan gibi patlayacak. Öfkesi, şaşkınlığı ve ihanete uğramışlık hissiyle çok büyük bir tepki verecek. Heyecan dorukta. Yeni bölümler, sürpriz gelişmeler için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.